Kuzeyin Tırcısı Murat YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine bomba bir yol manzarası ve çok merak ettiğiniz bir konuyla karşınızdayım. Öncelikle kanalıma yeni gelen arkadaşlar varsa ilk bu videoyla size ne vaat ediyorum onu anlatayım. Ona göre dinleyip dinlememeye veya izleyip izlememeye karar verebilirsiniz. Size bugün çok güzel bir yol manzarası vaat ediyorum Norveç yollarından. Ve de e, Norveç'te bu mesleği neden yapıyorum, neden tır şoförü oldum bunu anlatacağım. Yani bu kanalda Norveç üzerine içerikler ve yol manzaralarını her videomda bulabilirsiniz. Çok uzatmayayım, hemen videoma geçeyim. Şu an Norveç'in güney tarafında e, Moi denen bir şehirden geçiyorum. Bu sürmüş olduğum yol bir otoyol. Yani güney hattının en işlek otoyolu. Yani en işlek dediğime bakmayın. Tek geçiş <laughs> tek geliş ama burası bir otoyol yani. Zaten kamyonlardan, tırlardan anlıyorsunuzdur. Bugün video başlığında gördüğünüz gibi neden bu memlekette tır şoförü olmayı seçtim? Yani başka yapılacak iş yok muydu da gittin tır şoförü oldun o memlekette, öyle memlekette diye soran arkadaşlar vardır illaki. Bu konuları izah etmeye çalışacağım. Ben anlatırken sizler de yolun tadını çıkarın. Birazdan güzel bir gölün yanından geçeceğiz. Böyle bir vadinin arasından geçeceğiz. Şu an dağlık bir bölgedeyiz. Ee, küçük bir kasabadan geçiyoruz. Aslında şehir de. Bakmayın siz, ben kasaba diyorum. Çok uzatmayayım. Şimdi öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bana çok soruyor, soruyorsunuz. Videolarda da soruyorsunuz. Instagram'dan da yazıyorsunuz. Bu arada Instagram hesabım burada var. Bakabilirsiniz. Kuzeyin Tırcısı yazsanız çıkıyor zaten. Neyse. Nasıl Norveç'e gittiğini niye anlatmıyorsun falan filan. Arkadaşlar ben bu soruları alacağımı ta en baştan beri bildiğim için YouTube kanalımdaki ilk videom benim Norveç'e nasıl gelinir? Zaten video bölümüne geçip YouTube kanalımda oradan ilk yüklenenlere tıklarsanız bir tane böyle bir yol videosu var, yabancı yani İngilizce başlıklı. Hemen sonraki videoda Norveç'e nasıl gelinir? Norveç'te nasıl tır şoförü olunur? Ben bunu anlattım ilk videomda. Böyle zahmet edip geçmiş videolara bakarsanız, hatta geçmişe gitmenize gerek yok. Direkt video bölümündeki ilk yüklemeler kısmına tıklayın. Direkt en üstte o videoyu göreceksiniz. Norveç'e nasıl gelinir? Bunu merak edenler direkt o videoda her şeyi öğrenebilirler. üç yöntem var. Bu, bu videonun konusu değil, onun için girmiyorum. Zaten bundan birkaç hafta önceki göç, Norveç'e neden göç ettim videomda da bayağı bir şeye değindim. Neyse, keyfim bugün çok güzel. Almışım Uludağ sodamı da yanıma.
Onun için hiçbir şey keyfimi bozmayacağım. Neyse. Geleyim konuma. Neden Norveç'te tır şoförü olmayı tercih ettim? Yani öncelikle şuna bakmak lazım. Yani neden Norveç'i seçtim? Şimdi şunu düşünenler olabilir aramızda. Ya çok seçenek vardı elinde de gittin Norveç'i seçtin ha diye düşünen olabilir. Saygı duyuyorum. Düşünebilirsiniz. Benim açımdan hiçbir problem yok. <laughs> Benim için değişen hiçbir şey yok hayatta. Ama göç videomu izleyenler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır. Ben başka bir ülkeye de gidebilirdim yani. İlla Norveç'e gelmek zorunda değildim. Ama ben bu ülkeyi gerçekten seviyorum yani. Çünkü e, bana burada güzel olan, güzel gelen şeyler şunlar arkadaşlar. Bir kere şöyle anlatayım. Ya Türkiye ile Norveç'i kıyaslamak istemiyorum ama birkaç meseleye değineceğim sadece. Neden tercih ettiğim daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi şu an vadiden iniş yapıyoruz. Onun için dikkatli olmam lazım. Konsantrasyonumu da yitirmek istemiyorum. Bir tane odun taşıma arabası geliyor. Bunlar altmış ton çekiyor arkadaşlar. Timber Bill diye geçiyor. Çok merak eden ama da bakın odun taşıyor. Bir gün nasip olursa belki bunlardan da bir tane sürerim. Neyse. Türkiye'nin yüz ölçümü ile Norveç'in yüz ölçümü yarı yarıya. Yani Norveç'in coğrafyasının büyüklüğü Türkiye'nin tam yarısı kadar. İşte üç yüz seksen bin kilometre kareye yedi yüz altmış bin kilometre kare mi ne, öyle bir şey. Coğrafyacılar varsa veya coğrafya dersinden bilenler açıklamaya, yorumlara yazabilirler. Şimdi Türkiye'nin nüfusu seksen beş milyon, Norveç'in nüfusu beş buçuk milyon. Yani baktığınız zaman on yedide biri nüfus sayısı olarak. Hatta coğrafya kilometre kareye düşen insana bakarsak hani Türkiye Norveç'in iki katı büyüklüğünde dedik. Yani Türkiye'de bir alanda otuz insan görüyorsanız otuz, otuz dört hadi diyelim. Norveç'te bir görüyorsunuz. Yani otuzda biri <laughs> kadar insan var. Kilometre kareye düşen insan. Ve onların da birçoğu zaten büyük şehirlerde yoğunlaşmış. Oralarda yaşıyorlar. Böyle geri kalan kırsal kesimlerde neredeyse kimse yaşamıyor. Yani bakın şu an ana yolda gitmemize rağmen, otoyolda gitmemize rağmen gelen araba sayısını görüyorsunuz yani. Çok az araç geliyor. Çünkü insan az, nüfus az. Hani şu sorular da aklınıza geliyorsa onu da cevaplamış olayım arada. Neden geniş yol yapmıyorlar? Abi ihtiyaç yok ki. Yani adam şuraya üç gidiş üç geliş yol yapsa boşuna masraf yani. Çünkü bu yolun kullanıcısı yok. Yani nüfus bu kadar. Kullanan adam sayısı belli yani yolu. Mesela şu an arkamda hiç araba görmüyorum aynadan. Karşıdan da araba geldiği yok doğru düzgün, görüyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla öncelikli tercih sebebim insanın az olması. Neden insanın az olması? Bunu arkasına elli tane sebep sıralayabilirsiniz. Öncelikle abi insan az olunca problem az, stres az. Stres yok hatta <laughs> az değil yok.
İşte kavga gürültü yok. İşte ona buna kızan, bağıran, çağıran yok. Ya ben korna sesini en son ne zaman duydum hatırlamıyorum ya. En son ya kendim zaten çalmıyorum. Zaten bize burada korna çalmayı pek tavsiye etmiyorlar. Sadece böyle uyarı ve ikaz amaçlı. Ben en son ne zaman çaldığımı hatırlamıyorum. En son korna sesi ne zaman duydum onu da hatırlamıyorum. Hani öyle söyleyeyim size. Bu bile başlı başına birçok şey ifade edecektir size yani. Trafik yok. Yani işe giderken gelirken, şimdi bunu hemen Oslo'da yaşayanlar yazar. Gel bir Oslo'ya görelim. Abi Oslo'da yaşamayı siz tercih ettiniz. Ben Oslo'da yaşayın demedim size. Gelin güneyde yaşayın. Gidin kuzeyde Tromsø'de yaşayın. Bodø'de yaşayın. Hani illa Oslo'da yaşamak zorunda değilsiniz yani. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Instagram'da ben bu tip şeyler söylediğimde hemen Norveç'te yaşayan Türkler bana yazıyorlar da onun için. Bunun böyle altını bir çizip geçeyim. İnsanın hayatını yaptığı, yaptığı tercihler şekillendirir. Ben buna inanıyorum. Bir daha söylüyorum. İnsanın hayatını yaptığı tercihler şekillendirir. Dolayısıyla nasıl bir hayat yaşamak istiyorsanız ona göre doğru tercihler yapın. Ha bu arada her insan her tercihi de doğru yapamaz. Doğru tercih yapmak tecrübe gerektirir. Hayat tecrübesi gerektirir. Ben mesela otuz yedi yaşındayım. Yani yaşımdan daha fazla hayat tecrübesine sahip olduğumu düşünüyorum. Ya aslında şurası var ya, süper bir park yeri. Şu an durup şurada ayağımı denize sokmak <laughs> isterim yani. Göle pardon. Ama muhabbet iyi gidiyor, bölmek istemiyorum. Aslında dururdum yani. Çok güzel bir park yeriymiş. Neyse. Ondan sonra burada bir de e, güzel değer yargıları var. Mesela nedir onlar? İnsanların birbirine saygılı davranışları. Ondan sonracığıma yani hak hukuk gözetmeleri. Bu konuyu ben çok takdir ediyorum mesela. Yani kimse kimseye burada haksızlık etmez. Bir insan çalışıyorsa çalıştığının hakkını alır. Hatta fazlasıyla alır. Kimse kimsenin tavuğuna kış demez. Ha, illa ki diyen çıkar mı? Çıkar. Ama bu istisnalar kaideyi bozmaz diye bir sözümüz var ya bizim dilimizde, çok güzel. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ben genel realitelerden bahsediyorum yani. Bu konularda gerçekten bayağı ileri, ileriler yani. Ve burada insanlar genelde birçok şeyi kendileri görmeye alış, yani kendi işlerini kendileri görmeye alışmışlar. Siz de zamanla buna alışmak zorunda kalıyorsunuz. Yani e, her insan her işini kendisi çözebiliyor yani. Böyle dur bu işi şuna yaptırayım, bunu şundan isteyeyim bilmem ne. Yani böyle bir mantık yok. Bu mantık burada gitmez yani. Eğer böyle geleyim buraya yerleşeyim, bu işimi şuna yaptırırım, bu işimi buna yaptırırım diye düşünüyorsanız Bu mantıkta burada yaşayamazsınız ya, bunu da söyleyeyim. Her insan her işi kendisi görmek zorunda gibi bir şey burada yani. Zaten dolayısıyla bu araçlara falan bakıyorsanız ya burada sedan otomobil ve hatchback otomobil çok nadir görürsünüz yani. Genelde ya station wagon'dur ya yedi kişilik arabalardır ya böyle ee, S U V tarzı, Jeep tarzı araçlar var genelde burada. İnsanlar hep kendi aldıkları şeyleri kendileri taşıyor veyahut da arkaya römork takıyorlar. Buradaki arabaların birçoğunda arkada çeki demiri vardır mesela. Neyse, bunlar Norveç'le alakalı şeyler. Yani ben Norveç'i tercih sebeplerim açıkçası bunlar yani. Ee, soğukluğu açıkçası korkuttu mu korkutmadı mı diye soruyorsanız ya ben bunu araştırmıştım zaten. Soğukluğunu. Yani güney tarafında bizim yaşadığımız yerde böyle aman aman uçuk bir soğukluk yok yani. Mesela Ankara buradan soğuktur, öyle söyleyeyim size. Çünkü burada deniz kenarı olduğu için genelde güney hattı e, ılıman, yani Norveç'in kuzey kesimlerine göre ılıman diyebilirim. Yani biz mesela burada e, hava sıcaklığının eksi olduğu zaman dilimi bir ay sürmüyordur yani güneyde, öyle söyleyeyim size. Hatta çok daha, hatta son bir iki yılda çok daha kısa, onu söyleyeyim. Kar yağışı da yılda topladığınızda bilmiyorum bir ayı bul-, bulmuyordur yani. Sanmıyorum. İlk geldiğimizde biraz vardı ama son zamanlarda o kadar çok kış olmuyor. Ya oluyor da kar o kadar çok yağmıyor. Ya bir de burası karla mücadelede bayağı mesafe kat etmiş. Zaten kış videoları gelince onları görürsünüz. Geçen seneden izlediğiniz videolardan da fark etmişsinizdir. Peki neden tır şoförlüğü seçtin Murat? Neden kardeşim? Yani seni bu şoförlüğe iten sebep neydi? Yani fark ettiyseniz az önce de insan azlığından dem vurmuştum ya. Ben hani Türkiye'de birçok farklı iş yaptım. İnsanlarla çok yüz göz oldum. Çok çalıştım birlikte. Yani ticari anlamda bir sürü ilişkilerim oldu insanlarla. Ve artık buraya geldikten sonra, buradaki hayattaki bakış açısını edindikten sonra, yani buradaki hayat tecrübelerini kattıktan sonra üstüme şuna karar verdim. Ya ben bundan sonraki hayatımda uğraş alanı insan olan bir iş yapmak istemiyorum. Yoruldum ya. Gerçekten yani bu yaşımda insanlarla uğraşmaktan yoruldum. Onun için hayatımın geri kalan kısmında insanlarla minimum temas halinde olacağım işler yapmayı tercih et-, etmeye kendi kendime prensip edindim yani. Bu da bunun, e, şeylerinden bir tanesi. Mesela birçok arkadaş soruyor bana neden otobüs şoförü değil de tır şoförü? Şu arkadaşa bir selektör atalım. Eyvallah. Bu bizim şirketin yeni arabasıydı arkadaşlar bu arada. Geçenlerde Instagram'da paylaşmıştım. Takip edenler bilirler. Sıfır. Yani daha bugün salı, cuma alındı. Dördüncü veya beşinci günü arabanın, öyle söyleyeyim.
Yani otobüs şoförü olmadım çünkü otobüste yolcuları taşıyorum. Yolculardan yani onların isteklerini yerine getirmek zorunda kalabilirim veya tartışabiliriz, bir şeyler olabilir, şu bu vesaire. Ama benim kamyonda, tırda benim arkamdaki mallar bana tabiler. <laughs> Bana bir e, şikayetleri yok. Bugüne kadar sıkıntı çıkaran bir mal görmedim <laughs> yani veya benimle tartışan. Onun için gayet mutluyum yani. Yağmur yağmaya başladı yavaştan yavaştan. Ön cam, ön camı da temizlemiştim. Bu arada ön camımız yeni değişti. Ön cam çatlaktı. Şurada bir tane çatlak vardı. Bundan iki üç video önce hatırlarsınız. Geçen hafta serviste e, sıfır cam taktık Scania. Değiştirdiler. Dolayısıyla insan uğraşı az olduğu için bu mesleği tercih ettim ve en önemli sebeplerden bir tanesi de şuydu arkadaşlar. Bu güzel manzaraları görebilmek. Yani ben şöyle düşünüyorum baktığınız zaman aslında. Yani ben Norveç'i geziyorum. Hani insanlar bu ülkeye gelmek için mücadele veriyorlar. Turist olarak gelmek bile gerçekten çok zor. Yani Norveç kolay kolay Schengen vizesi vermiyor. Alabiliyorsanız Yunanistan, Bulgaristan oralardan alıp o Schengen'le Norveç'e gelebilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Yunan adaları turu falan alalım böyle. Çıkın gelin, bilmiyorum. Do- mümkün mü böyle bir şey de. Ama Schengen vizesiyle gelinebiliyor Norveç'e. Neyse. Ben Norveç'in doğasında geziyorum, tozuyorum, dağlara çıkıyorum, bayırlara gidiyorum, vadileri geçiyorum, kırsala gidiyorum, şehir merkezlerinde, her, yani her yerini dolaşıyorum. Norveç kazan ben kepçe adeta. Lan bir de üstüne bana para veriyorlar ya. <laughs> Ben bunun üstüne bir içeyim. Oh yarasın. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Yani sevdiğim işi yapıyorum. Sevdiğim bir ülkede yapıyorum. Bu arada Türkiye'mi de çok seviyorum. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Ben Türkiye ile Norveç'i kıyaslamıyorum. İkisi de kendi segmentinde çok güzel ülkeler. Norveç'in yeri ayrı, Türkiye'nin yeri ayrı. Yani bunu kıyaslamayın. Yani ben bunun kıyaslanmasına da karşıyım bu arada. İkisini de sonuçta benim bakış açıma göre Cenab-ı Allah yaratmış yani. Türkiye'nin kendine göre güzellikleri var ayrı. Norveç'in kendine göre ayrı güzellikleri var. Yani mesela fiyortları falan başlı başına buranın çok farklı. Ama ben bu arada Türkiye'nin altmıştan fazla ilini bizzat gezmiş birisiyim. Hani mesela bazen bana videolarda yazıyorlar. Ya sen şurayı gördün mü? Ya arkadaş ben senin o gördün mü dediğim yerde yani çoktan gitmiştim ya. Kaç defa gittin oraya? Onu bir sor yani. Ben birçok şehri ilçeleriyle beraber gezdim, dolaştım sırf keyif için ya. Ben mesela birçok ürünü yeme içme anlamında söylüyorum. Bizzat meşhur olduğu yerde yemişimdir yani. Ne bileyim bir Diyarbakır'da gidip kadayıf yemediyse bir adam, bir Mardin'de gidip sabah kahvaltısı yapmadıysa han kahvaltısı, bir Van'da otlu peynir yemediyse bir adam, ne bileyim bir Afyon'da kaymak yemediyse manda kaymak. Ya gelip de bana Türkiye şurasına gittin mi, burasına gittin mi demesin abi.
Ben mesela Karadeniz hattında da hemen hemen bütün şehirleri dolaştım yani. Ayder'e de çıktım, Uzungöl'e de gittim üç defa. Boztepe'sine de çıktım, Ordusu'nun Fatsa'sı, Ünye'si. Yani sayarım. Samsun'da, Çarşamba'da menemen de yedim. Çakallı'da mesela. Yani ne, ne diyeyim ki? Hani burada şimdi şey yarışına girmeye gerek yok. Beş harfli bir şey yarışı. Anladınız siz. Ben memleketimin birçok yerini gezdim yani arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizin soracağınız birçok yer yok. Ha, bu arada bana göre Türkiye'de en zor yol neresidir diye soruyorsanız bence en zor yol Türkiye'de sadece giden bilir, gitmeyen bilemez. Elazığ'ın Palu ilçesinden Gökdere köyüne giden bir yol var arkadaşlar. Yani zorluk görmek isteyen herkesin gitmesi gerektiğini <laughs> düşündüğüm bir yol. Böyle ya Fırat Nehri'nin üzerinden geçen bir yol var. Palu'dan böyle iniyorsunuz. Sol bir demir yolu geçidi var. Tek trenin geçebileceği genişlikte. Yani aslında bir araba geçebiliyor. Karşılıklı gidiş geliş bir yol. Sol tarafta tünel var. Tünelin içinde tren geliyor sadece. Ve tünelin içinden trenin gelip gelmediğini anlamak çok zor. Ee, ve bu köprünün uzunluğu da yüz elli iki yüz metre. Yani dua edin ki siz o köprünün üstündeyken tren gelmesin. Öyle söyleyeyim ben size. O vadinin inişi çıkışını hiç anlatmayayım. Orada yaşayan, o muhitte yaşayan arkadaşlar varsa Allah rızası için o, o yolu bir tarif etsinler. Yani ben şimdi betimlemeyeyim. Ben deyince abi abartıyorsun diyorlar. Onun için ben anlatmayacağım. Dolayısıyla benim bu mesleği tercih sebebim buydu yani. Bir de parası da iyi. Yani Türkiye'deki meslektaşlarım alınmasınlar yani onlarla alakası yok durumun. Yani burada dediğim gibi insan çalıştığı işin karşılığını alıyor dedim ya. Yani biz burada saatlik çalışıyoruz. Saatlik maaş alıyorum. Zaten ben bundan bir önceki veya iki önceki videomda bu konuyu anlattım. Ee, Norveç'te çalışma saatlerine kadar ben kendim ne kadar maaş kazanıyorum. Yani yaptığım işin karşılığında aldığım maaş da çok iyi. Yani şu an yola odaklanamıyorum çünkü manzaraya gidiyor gözüm sürekli. Kusura bakmayın. Ben denizi de çok severim. Antalyalı olduğumu herhalde söylemişimdir bir koş, birkaç defalar. Bir kere daha söyleyeyim. Dolayısıyla denizi çok severim. İstanbul'da doğdum büyüdüm ama ben Antalyalıyım. Her yaz memlekete de giderdik. Dolayısıyla denizi de çok severim. Deniz manzaralarını da çok severim. Yani ben mesela denizin olmadığı bir şehirde yaşayamam diye düşünüyorum kendimce. Gerçekten çok seviyorum yani denizi de. Evet ve kendi eyaletime şu anda girdim. Agder. Norveç'te on bir tane eyalet var arkadaşlar. Agder'de en güneydeki eyaleti şu an bizim eyalete giriş yaptık ama benim daha eve varana kadar üç saat yolum var. Yaklaşık iki yüz elli kilometre falan. Of of, hava kararacak. Maalesef yapacak bir şey yok.
Dikkat ediyorsanız yollara, yani sürekli tünellerden geçiyorsunuz çünkü çok dağlık. Bakın dağları görüyorsunuz. Mesela şu yolu herhalde görüyorsunuz yani. Adamlar dağları yara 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 yol yapmışlar. Yani burada yol, yol yapmak da çok maliyetli yani. Onun için ihtiyaç olmadığı sürece yol yapmıyorlar, şerit genişletmiyorlar. Ama şu an günümüzde iki bin yirmi beş yılında bitmesi planlanan, şu an birçoğu yapıldı. Bu güney hattında, yani en güneyden ülkenin en batısına doğru iki gidiş iki geliş otoban yapılıyor arkadaşlar. Ben de yer yer otoban çalışmalarına malzeme götürüyorum. Ba- mesela denk gelirse bazen öyle bir videoyla da ekranlarınıza misafir olabilirim. Ben daha fazla uzatmayacağım. Çok uzun videolar yapıp canınızı sıkmak istemiyorum. Videolar izlensin istiyorum. Ee, sonuna kadar. Bu arada ilk defa dediğim gibi bu videoyla kanalıma ziyaret etmiş arkadaşlar varsa benim videolarımın hemen hemen hepsinde Nor- güzel Norveç manzaraları ve Norveç üzerine bir bilgi dolu video izlemiş olursunuz. Hiçbirisinde böyle e, boş içerikli bir videom olmadığını düşünüyorum. Varsa yazın şu videon diye, ben ona dikkat etmeye çalışayım ama her videoda bir konu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videoda da bu mesleği neden tercih ettiğimi, hatta neden Norveç'i tercih ettiğimi de anlatmış oldum. Dolayısıyla burada bitirmeye çalışayım. Bir gün de böyle, yani eskiden çektiğim videolarda da var ama gene yakın zamanda böyle bir günde iş günümü anlattığım bir video da yaparım. Yani böyle tırvlog gibi, kamyon vlog gibi. İşte sabah ne yapıyorum, nasıl mal yüklüyoruz, mal indirirken neler yaşıyorum falan. Çünkü burada biz genelde malları kendimiz indiriyoruz, kendimiz bindiriyoruz. Ee, sabah yüklerken mesela tırcı dayı, ne onun adı, forkliftçi dayılar müsaitse onlar yüklüyor. Değilse ben bir tane forklift alıyorum, kendim yüklüyorum arabayı. Onun belgesini de aldık. <laughs> Memlekette canlı yandım. Forkliftçilik de yapıyoruz yani. Ee, dolayısıyla bir iş günümü de yakında bir ara paylaşmış olurum sizlerle. Şu anda Flekkefjord Fjord şehrine geldim. Bir fjord şehri burası da. Zaten ben bu rotayı açıklamalara bırakayım. E T S oynamayı seven arkadaşlar varsa bu yol E T S'de var. Zaten e, ben sizle bu yolda paylaşmış olayım. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kuzeyin Tırcısı Norveç, Kuzeyin Tırcısı Murat kanalından herkese hayırlı günler.